Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yarım yelpaze modelini arkadaşlar renkli renkli göstereceğim. İstediğiniz renkle örebilirsiniz arkadaşlar. Bebek yelekleri için, özellikle kız çocuk yelekleri için rengarenk yaptım. İsterseniz bunu sadece ana renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben özellikle bunu bir bebek battaniyesinde yapacağım arkadaşlar. Bebek battaniyesinde şahane olur. Arkası da bu şekilde böyle düz bir şey ortaya çıkıyor arkadaşlar. Böyle de denedim. Bu şekilde daha hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi başlangıcını ben burada 40 ilmekle başladım. Biraz böyle büyük size göstermek istedim arkadaşlar. Şu an lastiği istediğiniz lastik örebilirsiniz. Şu an burada 1, 2, 3 sıra düz örmüşüm arkadaşlar. 6 sıra düz öreceğim. İlk başlangıcı bu şekildedir. Lastiğinizi ördüğünüz zaman 6 sıra düz örün. Sonra yarım yelpaze modelini üstünde kurun arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 sıra ördüm. 2 sıra daha öreceğim. Tekrar döneceğim. Şimdi arkadaşlar 6 sıra düz ördüm. Beyaz renkten, ana rengimizden. Bu sefer de yeşil bir iple yapacağım arkadaşlar. Mavi, sarı, pembe, açık yeşil. İlk önce başta 2 ilmek beyaz örüyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. Bunu alt sırayı sayın arkadaşlar. İlk başlangıcımız bu şekildedir. 5 ilmek bırakıyoruz bu şekilde. Araları da bir sıra bıraktım ben. Bir değil, ikinci sırada. Şişimi batırıyorum. Yeşil renkten çıkartıyorum. Fazla da uzun olmasın arkadaşlar. Zaten göz kararıyla belli oluyor. Fazla da çekmeyin, kırışmasın. Yeşili getirdik. Şu an beyaz öreceğim. <coughs> Pardon, ortada bir ilmek beyaz ördüm. Tekrar ikinci sırada batırdım. Yeşili getirdim, uzattım arkadaşlar böyle.
Beyaz ördüm. Zor görünüyor arkadaşlar. Elimiz alıştığı zaman çok basit. İlk önce biraz zorlanacaksınız. Üçüncü sefer getirdim. Üçüncü beyaz ilmeğimi de ördüm. 4. 4 beyaz ördüm. Bu sefer 5. Aynı yerde batırıyoruz arkadaşlar. 5. 5. ilmeğimi de beyaz ördüm. Bizim bir tane yelpazemiz oldu arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçtim. Hiç örmeden arkadaşlar böyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane beyaz ilmek saydım. 5. de altta bir sıra düz bırakıyorum. İkinci de şişimi batırıyorum. Yeşil ipimi örüyorum. Böyle yeşil ipi şişin üstüne alıyorum arkadaşlar. Beyaz ilmeği ördüm. Tekrar bunun bir üst sırasında arkadaşlar. Zaten 6 sıradır. Bir sıra altta bıraktım, 5 sıra kaldı. Bir sıra getirdim, burada 4 sıra kaldı. Bu sefer de bir tane getireceğim, 3 sıra kalıyor. Beyazı ördüm. Tekrar yeşilden getireceğim. Yeşili şişin üstüne alıyoruz arkadaşlar. Aralarında bir tane beyaz örüyoruz. Bunu beyaz renkle de yapabilirsiniz. Yelpazeyi beyaz renkle de, ana renkiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Bunu galiba ben tam üst sırada almışım arkadaşlar. Bunu düzelteyim, tekrar dönüyorum. Ben bunu tam bir alt sırada almışım arkadaşlar. Söktüm, düzelttim. Şu an 1, 2, 3, 4 tane ördüm. 5.yi de örüyorum artık, bitiriyorum. Bir tane daha göstereceğim arkadaşlar.
Tam anlaşılsın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sayıyorum arkadaşlar. Bu beşinciyi de bu sıralarımızda sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tam 5. sırada şişimizi batırıyoruz. Yeşil renkten bir ilmek çıkartıyoruz. Şişimizin üstüne alıyoruz. Arada zaten burada 5 ilmeğimiz var. Her bir yeşil getirdiğimizde bir tane beyaz örüyoruz arkadaşlar. İpimiz de burada kalıyor. Arkadan burada kalıyor arkadaşlar. Fazla da çekmiyoruz. Tekrar bir yeşil çıkartıyoruz. Bir beyaz örüyoruz. Bir yeşil şişimizin üstüne alıyoruz. Beyaz örüyoruz. Dördüncü yeşili ördük. Dördüncü beyazı ördük. Beşinci yeşil. Beşinci beyaz. Modelimiz bu şekildedir arkadaşlar. Sıramı sıra sonuna kadar öreceğim. Ters tarafta tekrar size göstereceğim. Son modele geldim arkadaşlar. Artık sıramı bitirdim. Sonunda benim 3 tane boş ilmeğim var. Ters tarafa döneceğim. Ben bu modeli çok beğendim arkadaşlar. Özellikle kız çocuk için yelek çok güzel olur. Benim 3 tane ilmeğim, boş ilmeğim var. Ördüm. Şimdi arkadaşlar arka tarafı da arka tarafını beyaz önde olacak, yeşil arkada, ikisini bir yapacağız, öreceğiz. Yalnız bunu dikkat edelim. Beyaz önde olsun, ana renk önde olsun. Koyduğumuz farklı renkte arkada olsun arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi iki ilmek bir yapacağız. İlk baştaki ilmeği bozdurmazsak, dikkat edersek diğerleri kendiliğinden geliyorlar.
Sıra sonuna kadar arkadaşlar 2 ilmek bir yaptım. Şimdi düz tarafta tekrar mantığını size göstereceğim. Bitirdim. Şu an örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Şahane bir model ortaya çıkıyor arkadaşlar. Çok da zevklidir arkadaşlar. Çok çabuk örülebilecek bir modeldir. Ben bunu sabah kalktım. Şu an saat 8'dir. Saat 8'e kadar bunu ördüm. Yaklaşık yarım saattir bunu ördüm. Şimdi arkadaşlar tekrar 6 sıra ortada düz öreceğiz. Modelimizin mantığı budur arkadaşlar. Şu an bitirdim. Alt sırada tekrar size bahsedeyim arkadaşlar. Lastiğimizi ya da haroşa ne olursa olsun lastiğinizi ne kurarsanız kurun arkadaşlar. 6 sıra düzde örün, sonra modelinizi kurun. Model bittiği zaman ters tarafta 2 ilmek bir yapacaksınız. Tekrar 6 sıra öreceksiniz. Diğer modelinizi kuracaksınız. Araları fazla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu araları ben bir sıra bıraktım. Siz isterseniz 2-3 sıra da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu araları da 5 ilmek bırakıp bir model örebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modeli yaptım, bitirdim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğeniyorsanız kanalıma abone olup videomu beğeni ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videom burada artık sona erdi. Allah'a emanet olun.